Herkese merhaba. Yeni karavanımız geldi. Karavanımızı çok beğendik. Ee, hemen içini döşedik ve size tanıtım videosu çekmek istedik. Ee, yeni karavanımız Gencer dört altmış Inception Plus modeli. Haydi gelin karavanımızın içine birlikte bakalım. Karavana girdiğimizde e, bizi U oturma düzenine sahip oturma alanımız karşılıyor. Şimdi size girişten itibaren oturma alanımızın özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Oturma grubunun hemen arkasında da bu şekilde menfezler var. Havalandırmayı sağlıyor ve nem oluşmasını önlüyor. Girdiğimiz taraftaki koltuğun altında e, su depomuz var. E, su depomuz demişken de buna yönelik e, suyun ne kadar kaldığını gösteren e, panelimiz de hemen girişte sol tarafta. E, bu panelden elektrik sistemini kontrol edebiliyoruz, akümüze bakabiliyoruz, e, suyu ayarlayabiliyoruz, ışığı yapabiliyoruz ve suyun e, yani depomuzdaki suyun doluluk oranına bakabiliyoruz. E, panelimiz burada. Hemen panelin üstünde de ışığımızı açma kapama için bir düğmemiz var. Bu giriş ışığımız. Sonra devam ettiğimizde e, bu taraflar boş kullanım alanı, alt tarafları. E, oturma alanının hemen alt tarafında da böyle menfezlerimiz var. E, iki tarafta karşılıklı dört tane ve karşıda da bir tane. Karşı taraftaki menfezin üstünde de hemen kombi çıkışımız mevcut. Oradan sıcak hava üflüyor. E, burası iki kişinin yatabileceği yatağa dönüşen bir U oturma düzenine sahip oturma alanımız. Masa aşağı iniyor ve burada iki kişi rahatça yatabiliyor. E, masa demişken masayı da hemen söyleyeyim. Masamız tekerlekli. İstediğimiz yere böyle götürüp getirebiliyoruz ve gerçekten bu çok rahat oluyor. Yani sabit olmasındansa bu kesinlikle çok iyi. Şöyle göstereyim. Ee, sonra girişteki hemen altta bir ayakkabılığımız mevcut. Burası da kilitlenebilir özelliğe sahip. Ee, U oturma düzenimizde üç adet Berhemi marka camımız var. Camlarımızda sineklik ve zaten e, perde standart. Onu da hemen şöyle size göstereyim. Sinekliğimiz.
Aşağıdan gelen, çekemedim. Bir yandan da kuş var kucağımda. Burası da perdemiz. Ee, yine standartta olan yan perdelerimiz var. Bence perdeler çok güzel bir şıklık katıyor karavana. Ee, karavandaki bu koltuk rengi standarttı. Ee, bence zaten koltuk rengi mükemmel. Ee, bu döşemeleri siz kendiniz seçebiliyorsunuz. Biz açık renk olmasını istediğimiz için böyle açık renk tercih ettik. Ee, Gözde'ye de buradan sevgiler. Onu bayağı uğraştırdık bunun için. Ee, yine oturma grubun üzerinde e, bolca kullanım alanımız mevcut. Burada yaklaşık bir, iki, üç, dört adet dolabımız var. Ve dolaplarımız da şu özelliği çok güzel. Kendi kapanabiliyor. Oturma alanımızdaki ışıklandırmadan da bahsetmek istiyorum. Yani aydınlatmadan. Ee, burada iki adet spot ışığımız mevcut. Yukarıda da led ışıklarımız var. Ee, bence gayet yeterli ve e, ışıklar çok güzel bir ambiyans katıyor. Ee, bunlar gün ışığı olarak geçiyorlarmış. Oturma grubunun hemen sağ tarafında da mutfak alanımız mevcut. E, mutfakta da bir adet camımız var. E, Ken marka e, iki ocaklı evyemiz var. Burası ocak kısmı. E, burası da lavabo kısmı. Gayet kullanışlı ve güzel. Bu şekilde cam oluşunu hep çok istemiştim. Gerçekten çok güzel oluyor. Mutfak tarafının üst tarafında bir adet böyle bu şekilde dolabımız var. Ee, bu dolabın bir de orta bölmesi olacak T şeklinde. Aşağıya hem bardak koyabileceğiz, yukarıya da e, tabaklarımızı koyabileceğiz. Ve kilitlenebiliyor dolabımız. E, tezgahla ilgili, şimdi burası tezgahımız. Bu tezgaha ek bir tezgahımız daha var ve bu bence muhteşem bir özellik. Şöyle, bu da ek tezgah. E, işimi çok kolaylaştırıyor. Bu bizim eski karavanımızda da vardı. Çok seviyordum. Şu an bu karavanımızda da var ve çok mutluyum bunun için. Burası da aynı şekilde kilitleniyor. E, burada kombimizin ayarladığımız e, ne diyeyim göstergemiz mevcut. Bu teknolojik şeylerden çok anlamasam da <laughs> kendimce dilim döndüğü kadar anlatayım istiyorum. Ee, burada U S B girişlerimiz mevcut. Burada e, dışarıdan aldığımız iki yüz yirmi volt enerjiyi, yani iki yüz yirmi voltu kullanabileceğimiz alan. Burası da e, çakmaklık alanı. Burası da bizim ışıklandırmayı ayarladığımız tuşlar. Bu tuşlar orijinal karavanlarda kullanılan tuşlar bu arada ve çok güzel. Ee, aşağıda bir çekmece alanımız mevcut. Çekmece gerçekten çok büyük. Çekmeceyi kendime göre doldurdum. Ama çekmece büyük, yani fayda. Gerçekten içine her şeyi alıyor. Ee, en aşağı kısımda da yine bir saklama alanımız mevcut. Ee, burası da oldukça geniş.
Mutfağımız bu şekilde. Mutfağın hemen yan tarafında yine bir dolabımız mevcut. Burada güneş sistemiyle ilgili şeyler var. Ben yine burada bir saklama alanı olduğu için buraya tencerelerimi koymayı tercih ettim. Hemen onun altında Thetford marka doksan litrelik bir buzdolabımız mevcut. on iki voltta çalışan bir buzdolabımız var. İki sistem kullanmayı tercih ettik. Bu şekilde. Hemen onun altında da e, yine bir saklama alanı. Yani karavan saklama alanı yönünden gerçekten çok güzel. Her yer saklama alanı. O yüzden hiçbir şey dışarıda kalmıyor. Ee, hep toplu gözüküyor. Hani karavan çok çok dağılan bir yer olduğu için bu kadar çok saklama alanının olması bize oldukça fayda sağladı. Ee, bu bölümü bitirmeden önce hemen hekimizden de bahsetmek istiyorum. Tam oturma grubuyla mutfağın arasında kalan büyük bir hekimiz var. Yine aynı şekilde camlardaki gibi sineklikler ve burada da perdemiz mevcut. Böyle. Şimdi yatak alanına gelebiliriz. Mutfak alanımızın hemen sağ tarafında da yatak odamız mevcut. Ee, burada iki kişinin rahatlıkla kalabileceği bir yatağımız var. Yatağın hemen üst tarafında da beş adet e, dolabımız var. Dolapların içi oldukça geniş. E, şu şekilde bir tanesinin de içini göstermek istiyorum size. Yine kendinden gitmeli. <laughs> Kendimce türetiyorum adını. Yatağın hemen sağ tarafında da e, yine Berhevi marka bir ithal camımız var. E, bir de ek olarak ben karşı tarafta gördüğünüz cam yerine de bir e, yani ayna görüyorsunuz şu an. Ayna yerine de bir cam istedim. Henüz e, o gelmedi. Gelince oraya da camımız takılacak. E, hemen camın iki yanında da e, kitap koymak için iki adet alanımız mevcut. Onların başında da kitap okuma e, ışıklarımız var. E, böyle konforlu bir yatak alanı. E, şöyle ışıkları da kapatayım, tekrar göstereyim. Burada da led aydınlatmalarımız aynı şekilde var. E, yatak alanımız bu şekilde. E, oldukça rahat ve gerçekten yatak alanımızı çok sevdik. E, ek olarak eşya koymak için e, hem dışarıdan ulaşım sağlayabileceğiniz hem de içeriden ulaşım sağlayabileceğiniz e, yatağımızın altında bazamız var. Şöyle açarak size de onu göstereyim. Hemen bir saniye. Şunları şöyle yapayım. Bazanın hemen sol tarafında Turbo marka kombi sistemimiz var. Ee, ve onun arada geçen boruları var. Ama orta alanı bomboş kalıyor. Ve buradan dışarıdan da az önce söylediğim gibi ulaşım sağlayabildiğiniz için eşya koyabiliyorsunuz. Ayrıca içeriden de ulaşım sağlayabiliyorsunuz bazanın altından. Ee, burası da oldukça güzel bir saklama alanı bizim için. Yatak bölümümüzün hemen sağ tarafında da banyomuz, banyomuz mevcut. Buyurun banyomuza.
Şöyle girdim. Ee, burada Thetford marka tuvaletimiz var. Ee, hemen yan tarafta da yine bize sağ olsunlar kullanım alanı yapmışlar. Bir dolabımız var mevcut. Buraya işte havluyu, tuvalet kağıdını vesaire e, banyo ile ilgili eşyalarınızı koyabilirsiniz. Ee, onun haricinde banyomuz gerçekten geniş. Ya ben küçük minyon bir tipim. Evet, beni baz almak belki şey olmayabilir ama Ahmetcan da gerçekten çok rahat ediyor. Ee, ve şöyle bir şey daha söyleyeyim. Tuvaletimizin bir özelliği dönmesi. Dönüyor. <laughs> Ben çok şaşırmıştım ilk. Şu şekilde. Ee, banyomuzun duş başlığı burada. Ee, sıcak suyumuz zaten kombi sistemimizden dolayı e, on litre sürekli kendi ürettiği için aslında her on litrede bir yenileniyor ve e, sıcak suyumuz da mevcut. Buradan onu da ayarlayabiliyoruz sıcak soğuk diye. E, yukarıda bir hekimiz var. Bu hekimizde de e, nemi alması için şu şekilde bir fan, fanımız var. Ve birinci derecede çalışabiliyor ya da ikinci derecede çalıştırabiliyorsunuz. Ayrıca bu heki de havalandırmak için açabiliyorsunuz. Burada böyle bir askılığımız mevcut. Ben havlumu astım. İşte e, perdemiz duş alırken kullanmak için. Banyomuz da bu şekilde. Banyomuzun hemen yan tarafında da e, lavabomuz mevcut. Banyo, banyo alanında lavaboyu aslında kullanmamışlar. Bence gerçekten güzel olmuş. Hem yerden tasarruf ediyoruz hem de dışarıda olması benim gerçekten işimi kolaylaştırıyor. Ee, arada Cookie dışarıda çok pislendiğinde gelip burada hemen patilerini yıkayabiliyorum mesela. Ve burası yani lavabo olarak çok geniş olduğu için benim çok hoşuma gitti. Buraya da biz e, ekstra bir cam daha açtırdık. E, hem karavanı ferah göstersin hem de buradan da havalandırma sistemi olsun diye. E, burada yine dolap alanımız mevcut. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz tabii. Hemen aşağıda burada da aynı şekilde bir dolap alanımız mevcut. Lavabonun hemen karşısında da büyükçe bir aynamız var. Ee, burada ben makyajımı, e, <laughs> cilt bakım şeylerimi yapabiliyorum. Bu aynayı da çok sevdim. Ee, burada da iki tane spot aydınlatmamız var. Aydınlatma olarak, dolap olarak yani karavanla şu an aşk yaşıyorum. Ee, neresinden <laughs> ne desem bilmiyorum ama gerçekten karavanı çok sevdim. Çok içime sinen bir karavan oldu. Buradan ışıkları da yakabiliyorsunuz. Hem tuvaletin hem de buranın ışığı var. Ee, bir sevdiğim şey daha hemen size gösteriyorum. Burada bir perdemiz var. Perdenin şu güzelliği var. Diyelim burada ben oturmak istiyorum ama işte Ahmetcan yatmak istiyor. Ahmetcan direkt kolu çekip yatabilir mesela. Perde büyük kolaylık. Bu ayrıştırma olayı için yani oturma alanı yatak alanı, yatak alanını ayrıştırıyor. O yüzden çok güzel oldu perdemizde. Perdeyi de çok sevdim.
Bu şekilde. Ee, hemen yan tarafta da büyükçe bir dolabımız mevcut. Ee, ceketlerimizi buraya asabileceğiz. Şimdilik çanta vesaire onları koyduk. Ee, alt taraflarda da aynı şekilde böyle bayağı geniş dolap alanları mevcut. Ben de ıvır zıvırları oraya koydum. Burası bizim e, <laughs> zulamız. Dolabımızdan sonra da hemen kapımız mevcut. Geldik karavanımızın çıkış noktasına. Zaten dört altmış bir karavan. Ee, başlangıcıyla bitişi hemen bu kadar. Ee, kapımıza baktığınızda da Berhemi ithal bir ka- karavan kapımız var. Ee, bu şekilde perdemiz var. Bunlar standartta kullanılan şeyler. Ee, bu şekilde kitle, kilitleyebiliyoruz, kullanıyoruz ve çöpümüz de kapımızda mevcut. Gencer marka e, Inception dört altmış U Y Plus modeli karavanımızın tanıtım videosunu e, tamamladık. E, sizlere elimden geldiğince karavanın iç dizaynını anlatmak istedim. Merak ettiğiniz, e, ekstra sormak istediğiniz sorularınız olursa yorum yapmayı unutmayın. E, elimizden geldiğince cevap veririz. E, dediğim gibi biz karavanımızı gerçekten çok sevdik. E, şu an karavanın içinden çıkmak istemiyoruz. Eğer siz de videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Ee, sonraki videolarda Ahmetcan karavanın dış tasarımını da e, aktaracağı bir video çeker. E, dış tasarımını da sizlere anlatmış oluruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarız güzel, keyifli bir e, izleme olmuştur. Görüşürüz.